Pandemi önlemleri kapsamında bir aydır kapalı olan güzellik sektörü esnafına en büyük darbe haksız rekabetten geldi. Güzellik uzmanları sosyal medyadan kendi alanlarında hizmet veren hastane, poliklinik ve hekimlere yönelik kampanya başlattı. Bu kampanyada en ilgi çekenlerden biri bir güzellik uzmanının söylediği şarkı.
Ne işin var be yavrum el alemin kılında? Gözün dikmişsin yine güzellik uzmanına. Leke sürüyorsun bak doktorların adına. 3-5 kuruş yüzünden kilit vurma dükkana. 3-5 kuruş yüzünden kilit vurma dükkana.